Yaz bitti. Harika bir sarı sonbahar yaşıyoruz. Ilık ve güneşli. Ee, tabii bu günler de çabucak geçecek ve yakında kış kapımızı çalacak. Bunun için de hazırlık yapmak gerekiyor. Domateslerimizi yaptık, biberlerimizi kuruttuk, tarhana yaptık, biberler kuruttuk. Şimdi sıra turşuda. Harika bir turşu yapacağız bugün. Turşunun ana maddelerinin hiçbir önemi yok. İstediğiniz kiloda, istediğiniz ölçüde, istediğiniz miktarda ne istiyorsanız yenilebilir her şeyin turşusunu yapmak mümkün. Turşunun püf noktası suyu ve içine konulacak malzemeler. O yüzden ne yaparsanız yapın, ne kadar yaparsanız yapın, şu kadar kilo şunu alın, bu kadar kilo bunu koyun demiyorum. İstediğiniz damak zevkinize uygun ne varsa ondan yapın. Ama ben size suyun ölçüsü, içine konulacak sirke ve tuz miktarını ayarlamanızı göstereceğim. Onun dışında istediğiniz her şeyle turşuyu yapabilirsiniz. Tuzun miktarı, sirkenin miktarı niye önemli? Hem içindekileri yerken bozulmaması, öyle bir oran koymalısınız ki hem yerken çok fazla tuzlu olup zehir gibi olmamalı, hem de suyu içilebilir olmalı. O yüzden harika bir ölçüyle karşınızdayım. Neler koyuyorum, neler yapıyorum kendi damak zevkime göre. Hadi hep birlikte göz gezdirelim.
Lahana ve biber kullanmayacağım bu kez. Bol bol kelek aldım. Kelek kullanacağım. Yeşil ve pembe domatesim var. Üzüm sirkesi kullanacağım. Kornişonlarım var. Bol bol kereviz sapı kullanacağım. Havuç kullanacağım. Yine bol bol sarımsak kullanacağım. Kaya tuzum var. Nohutum var mayalanması için. Limon tuzu yerine de gerçek limon kullanacağız. Turşumuzu kurmadan önce malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Keleklerimi halka halka doğruyorum. Bütün de konulabilir ama bütün koyduğunuz zaman bidonda çok fazla yer tutuyor ve boşluk yaratıyor. O yüzden ben dilimlemeyi uygun gördüm. Dilimlenebilecek bütün malzemeleri dilimliyorum ve küçültüyorum. Hem de biraz daha hızlı olmasını sağlayacak turşumuzun. Sırada domateslerimiz var. Yine domateslerimizi de halka halka doğruyorum. Yeşil domateslerin yanında ben böyle olgunlaşmaya yeni başlamış pembe domateslerin turşusunu da çok seviyorum. Onlardan da ekledim aralara.
Sırada havuçlarım var. Dış yüzeylerini çok güzel yıkayıp aletle de güzelce temizledim. Ben jülyen kestim. Siz de istediğiniz şekli vererek kesebilirsiniz. Hatta tırtıklı bir aletiniz varsa onunla da çok güzel olur. Bütün malzemelerimizi hazırladıktan sonra sıra suyunu hazırlamaya geldi. En önemli nokta. Burada üç kiloluk bir kavanozum var ve onu içme suyuyla dolduruyorum. üç kilo suyun içine dört buçuk yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Klasik çay bardağı ölçümüzle de iki çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Eklediğimiz tuzu ve sirkeyi tuz tamamen eriyene kadar güzelce karıştıralım. Tamamen erimesini sağlayalım. Hazırladığımız karışım bir kenarda tamamen erirken biz de kavanozlarımızı doldurmaya başlayalım. Kavanozlarımızın dibine ikişer yemek kaşığı nohut ekliyorum. Bol bol ekliyorum ki çünkü şeker kullanmayacağım, mayalanmayı nohut sağlayacak. Daha önceden hazırladığımız, dilimlediğimiz bütün malzemelerimizi artık kavanozlarımıza dolduruyoruz nohutun üzerine. Dışarıdan da güzel görünecek şekilde gelişigüzel dolduralım malzemeleri. İstediğiniz malzemeyi karışık olarak koyabilirsiniz. iki üç sıra malzeme, araya sarımsak bolca, limonları yine yerleştiriyoruz bolca. Bütün malzemelerimizi bütün kavanozlarımıza bu şekilde dolduruyoruz.
Bütün malzemelerimizi doldurduktan sonra hazırladığımız tuzlu sirkeli karışımı tekrar iyice karıştırıp şimdi üzerlerine dolduruyoruz. Doldurduğumuz su malzemelerin üzerine biraz çıkmalı. Sularımızı da tamamen doldurduktan sonra üzerlerine hazırladığımız kereviz saplarını dolduruyoruz. Arada hiç boşluk kalmasın, içeriye hava girmesin ki turşularımız bozulmasın. Aslında bu iş için böyle milyoncularda falan satılan hasır aparatlar var, plastik. Kavanoz kapaklarının altına kapatmak için. Onlar da turşuların üzerine iyice bastırarak yukarıya çıkmalarını engelliyor. Benim evde şu anda bulunmadığı için bu şekilde kerevizle kapatarak ağızlarını sıkıca kapatıyorum. Hepsinin ağzını bu şekilde sıkıca kapattıktan sonra güneş görmeyecek bir yerde yaklaşık on beş yirmi gün kadar bekletiyorum. Ben malzemelerimi doğrayarak eklediğim için benim turşum on beş yirmi güne kadar yenmeye hazır hale gelecek.
İşte turşularımız hazır. Ee, benim malzemelerimle beş tane büyük üç kiloluk kavanoz, iki tane de birer kiloluk kavanoz çıktı. Gördüğünüz gibi çok da güzel görünüyorlar. İnşallah çok kısa süre içinde olacaklar ve biz de belki de kış gelmeden bitireceğiz her zamanki gibi. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor, tadını doyum olmuyor. Denerseniz ve benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Harika bir kış diliyorum.